Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere cam tamir kitini tanıtacağım. Eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi hemen videomuza geçelim. Yurt dışından getirtmiş olduğum cam tamir kitimiz var ve malzemelerimizi tanıyalım. Şimdi malzemelerimizi açalım ve birlikte bakalım. Cam tamir kitimiz bu. Ürünlerimiz bu, içerisinden çıkan ilaç camın içerisine çatlaklara girecek. Evet, içerisinden vakum çıktı bir tane. Bir adet jelatin var. Jilet. Bununla da üzerindeki camları kazıyacağız. Ve üzerinden şeffaf jelatinler çıktı. Kullanma kılavuzumuz var. Bunu da üzerine okuyacağız ve neler olacak şimdiden göreceğiz. Şimdi kitapçığımızı okuyalım arkadaşlar. Burada diyor ki öncelikle vakumu üzerine çatlağa yerleştirin. Sonra üzerindeki vidayı üst kısımdan takıyoruz, vidaya çeviriyoruz ve yavaşça ilacımızı üzerinden yavaş yavaş dört beş damla kadar katıyoruz. Sonra burada diyor ki dört beş altı dakika bekleyin. Sonra yavaş yavaş vakumu çıkartın ve üzerinde şeffaf jelatini yerleştiriyoruz. Sonra jelatinle jiletle kazıyoruz. Şimdi arkadaşlar uygulamaya geçeceğiz. Önce bir camının çatlak nerelerden bir bakalım. Evet. Cam çatlağımız yukarıdan aşağı doğru geliyor. Buradan. Arkadaşlar şöyle aşağı doğru iniyor ve bayağı büyük. Nereden baksan ön camı komple sarmış şekilde. Camı tamir etmeden önce bu tamir olacak kısmı güzel bir temiz bezden siliyoruz. Biz sildik. Şimdi tamir etmeye yavaş yavaş başlayacağız. Bu görmüş olduğunuz vakumla çatlak olan kısma yerleştiriyoruz. Bu sefer vakum güçlü bir şekilde yerleştirilmeli ki camın arası iyice açılıp sıvı içerisine girmeli. Şimdi ben buradan vakumu iyice yerleştireceğim ve çatlak olan kısma tam olarak oturacak. Şimdi şöyle iyice vakumumuzu sağlam bir şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Sağlam olduğuna emin olun. Çünkü bu çatlak olan kısım ayrılmıyor. Ayrılmazsa içerisindeki sıvı aralara girmiyor ve tamir olmuyor. Hemen vakumumuzu yerleştireceğiz sağlam bir şekilde. Sonra vida şeklindeki bunu yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar.
Bunu iyice yerleştiriyoruz. Yakınlaşalım. Arkadaşlar bunun tam sağlam şekilde olduğuna emin olun. Çünkü bunun birazcık çatlak olan kısımların ayrılması lazım. Yoksa sıvı içerisine girmeyebilir. Buradan iyice gerdiriyoruz. Evet, ben biraz bayağı bir sıktım. Camın çatlağının açılıp olması önemli. Biraz daha uğraşalım. Evet, bayağı bir sıkılaştırdım. Cam çatlağı sanırım bu kadarcık yeterli. Çok sıkı oldu çünkü bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde bir tane vida var. Bunu sökelim. Çünkü bunu sonra kullanacağız. Şimdi çok iyi oldu. Şimdi ilacımız var. Bu ilacımızı beş altı damla kadar katacağız. Ve çatlak olan kısmın aralarına girmesini sağlayacağız. Ucunu açtık bunun. Şimdi buradan beş altı damla damlatalım. Şuraya araya girelim. Evet, sıvıyı yavaş yavaş veriyorum arkadaşlar. Damladığını görüyorsunuz. Tamam, yeterli bu. Şimdi arkadaşlar diğer vidamızı yukarıdan sıvının cam çatlak arasına girecek şekilde yerleştiriyoruz. Zaten vidayı taktığımda aralarına girdiğini göreceğim. Ve sıvı yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Evet arkadaşlar. Vidayı sıktıkça sıvı ilerliyor. Burada önemli olan bu sıvının çatlağın arasına girmesi. Şimdi buradan arasına girdiğini emin olmamız lazım. Bir de aracın altından bakalım. Sağlam bir şekilde oldu. Sıvımız altına girdi. Burada yirmi dakika kadar beklememiz gerekiyor. Sonra bakacağız. Arkadaşlar yirmi dakika doldu ve şimdi yavaşça vakumumuzu çıkartalım. Önce üst taraftan gevşetelim arkadaşlar. Bayağı gergin olmuş bu. Şimdi vakumumuzu yavaş yavaş söküyoruz.
Arkadaşlar uygulama yaptığımız yer şurası ve çizik birazcık olsun giderilmiş. Şimdi biz burada bu vakumu yukarıdaki çiziğimizi için deneyeceğiz. Ve buradan yavaş yavaş sıvımızı tekrardan yayacağız. Şimdi, şimdi arkadaşlar bu taraftaki çiziği giderdik ve üst taraftaki bayağı bir çiziğimiz var. Yukarıdan aşağı doğru cam tamirimizi yapalım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar vakumumuzu tekrardan kullanıyoruz ve yukarıdaki cam çatlağını tamir edeceğiz. Evet arkadaşlar, uygulayacağımız olan bölgeye vakumumuzu sağlam bir şekilde yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu vakumla bu çizgiyi, çatlak olan yeri ayırmaya çalışacağım ve sıvıyı yukarıdan aşağı doğru yayacağım. Hemen şimdi sıkılaştıralım tekrardan.
Acı.
Camın arasını ayırmaya çalışıyorum. Böylelikle sıvı aralardan tamirini yapacak. Evet, iyice yaptım. Şöyle elime geldiğinde takılması lazım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilacımızı yukarıdan çatlak olan yerden yayalım ve arasına girsin. Şimdi arkadaşlar sıvımızı yukarıdan aşağı doğru yayıyoruz. Cam çatlak arasını vakumla açtırdık. Yavaş yavaş yayalım. Evet, bayağı var. Çok fazla yapmamıza gerek yok. Çünkü bunun gücü fazla değil. Vakumumuzun. Çok açtığını zannetmiyorum. Evet. Bunun arasına girmesini sağladık. Ve şimdi yirmi dakika kadar kurumasını bekleyeceğiz. Bakalım sonuçta ne olacak. Arkadaşlar yirmi dakika geçti. Şimdi vakumumuzu yavaş yavaş tekrardan sökelim. Evet. Vakumumuzu gevşetiyoruz. Önce üst taraftan. Baya sağlam yapmışız bu arada. Evet, şöyle. Tamam. Şimdi vakumumuzu çıkartalım.
Evet arkadaşlar, çatlak birazcık olsun onarılmış. Şimdi arkadaşlar e, üzerindeki sıvı kurudu. Bunu jiletle kazıyoruz. Şimdi arkadaşlar kuruyan sıvımızı jiletimizden kazıyoruz. Şöyle kalan yerleri kazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kazıdık ve çatlağımız tamir oldu. Görmüş olduğunuz gibi cam tamirini yaptık. Siz de bu şekilde uygulamalı bir şekilde camınızı tamiri yapabilirsiniz. Videomuzda kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.